Merhaba sevgili izleyenler, Sağlık Vakti programında yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine kıymetli bir konuğumuz var. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kocaeli Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hüseyin Şaşkın. Rica ettik kendisinden, bizi kırmadı. Bu hafta da konuğumuz oldu. Yani bu yoğun işlerinizin arasında bir vakit ayırdığınız için daha en baştan ben bir teşekkür edeyim.
Ben de hem size hem de Akit TV ailesi olarak bu aileye teşekkür ediyorum. Biz de memnun kaldık. İki defa arka arkaya program yapalım dedik öyle.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Kısaca kendinizden ve hastaneden bir bahsederseniz daha sonra çünkü kalp damar hastalıkları ile ilgili sorularım olacak size.
Evet. Ben kısaca kendimi tanıtayım. Hüseyin Şaşkın, 1973 Tokat doğumluyum. İlkokulu Tokat'ta, daha sonra ortaokul ve liseyi İzmit İmam Hatip Lisesi'nde okudum. 91 yılında Ege Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandık. 97 yılında mezun oldum. Çok kısa bir mecbur hizmet Tokat'ta yaptım. Daha sonra İstanbul Seyhan Mersek Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahisi uzmanlığına başladım. 2003 yılında uzman oldum. Kısa bir dönem işte orada çalıştıktan sonra askerliği Erzurum Maraşlar Çakmak Askeri Hastanesi'nde bitirdim. 2006 yılında Kocaeli Özel Acıbadem Hastanesi'ne kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak gittik. 8 yıl yaklaşık 8-8,5 yıl orada çalıştım. 2014 yılından beri de Kocaeli Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak çalışıyorum. Son 3 yıldır da bu hastanede başhekim olarak göreve devam ediyorum. Aynı zamanda 2017 yılında doçentlik unvanını aldıktan sonra Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak aynı şekilde diğer görev, akademik görevimizde devam ediyor.
Bir hastaneden de kısaca bahsedersek.
Hastanemiz uzun yıllardır Kocaeli'ye hizmet veren bir hastane. Daha önce SSK kurumuna bağlı bir sosyal sigortalar hastanesi. Sonra devlet hastanesi, Sopalı Devlet Hastanesi olarak geçiyormuş. 2008 yılından itibaren de Derince Eğitim Araştırma Hastanesi statüsüyle çalışıyor. 3 ayrı bir yerleşkemiz var. Ana yerleşkemiz Derince'de 469 yataklı. 200 yataklı İzmit sınırları içerisinde Ali Kahya yerleşkesi denilen yerleşkemiz var. Burası kadın doğum ve çocuk hastalıklarının ağırlıklı hizmet aldığı bir hastane. Bir de yine Derince'de ruh sağlığı hastalıkları ve hastalarının takip edildiği bir merkezimiz var. Toplum Ruh Sağlığı Merkezi. Burada da bu hastaların rehabilite edildiği ve tedavi edildiği bir merkezimiz var. 3 tane farklı merkezin yöneticiliğini yapıyoruz şu anda. Yoğun bir hastane, eğitim araştırma hastanesi. Şu anda hem hizmet eden hem de aynı zamanda bu memlekete uzman yetiştiren bir hastane olarak Şu anda görevimizi devam ettiriyoruz.
Evet, geçen bölüm söylemiştik, hizmet içinde hizmet gibi, hem hastalara şifa dağıtırken hem de hastalara şifa dağıtacak yeni hekimlere de bir kapı, bir yol.
Evet.
Ne kadar güzel.
Aynen.
Allah kolaylık versin çalışmalarınızda.
Amin.
Şimdi bir taraftan da cerrahsınız, yani kalp damar cerrahisi uzmanısınız. Bir taraftan bu da ülkemizin aslında en büyük sorunlarından biri, kalp hastalıkları.
Evet.
Şimdi önce şunu soralım. Kalp hastalıkları, kalp damar hastalıkları nedir? Yani normali nasıldır? Ne olunca hasta olur? Biraz bundan bir bahsedersek daha sonra devam ederiz.
Şimdi ben önce şunu söyleyeyim, bunu geçmeyeyim. Ben başhekimim ama aynı zamanda cerrahi branşa devam eden, hiç bırakmayan, aktif ameliyatlara devam eden farklı bir konseptteyim, öyle söyleyeyim.
Az mıdır genelde?
Yani çok yapmaz arkadaşlar. Yapanlar tabii ki var ama hatta bunları yani ben ameliyatı yaptığım için de çok görenler oldu. Ben mesleğimi çok seviyorum. Branşımı da çok seviyorum ve inan bunu samimiyetle söylüyorum ve çok severek yapıyorum. Ciddi bir sağ olsun hasta potansiyelimiz diyelim, hastamız diyelim. Bize gelen, muayene olan, ameliyat olan çok ciddi şekilde bir hasta sayımız var. Bizim branş zor bir branş. Kalp hastalıkları şu anda hem dünyada hem Türkiye'de maalesef en fazla ölüme neden olan ve en fazla hastaların, insanların bu hastalığa yakalandığı bir hastalık grubu. Kanserden daha fazla. Onun için önemli bir hastalık, öldürücü bir hastalık. Dikkat edilmezse ve tedbir alınmazsa maalesef bu hastalıktan dünyada da Türkiye'de de çok fazla insanımızı kaybediyoruz. Kalp hastalığı dediğimiz zaman sadece insanlar belki şunu anlıyor, işte kalp krizi geçiriyorsun, işte damarın tıkanıyor, işte bir şekilde anjiyo oluyorsun, ya işte ameliyat oluyorsun, ya stent takılıyor ya da ölüyorsun. Böyle anlaşılıyor. Aslında böyle değil. Tabii kalp hastalığı dediğimiz yelpaze geniş bir yelpaze. Kalp hastalıklarının işte damar hastalıkları var. Bu kalbin kendi damarları dediğimiz koroner arterlerin tıkanması sonucu oluşan bir hastalık grubu var. Kapaklar var. Bu kalbimizin işte karıncık ve kulakçık dediğimiz halk arasında bunlar arasında kanın geçişini sağlayan, geçmesini önleyen kapakçıklar var. Bunlarla ilgili ciddi hastalıklar var. Aynı zamanda işte ritim bozukluğu dediğimiz kalbin ritminin bozan bir sürü hastalık var. Sonra kalpten çıkan ana damarların kendine bağlı işte kalp damarın yırtılması, genişlemesi, bunlarla ilgili hastalık var. Dediğim gibi geniş bir yelpaze ama bunların hepsine biz ortak işte kalp hastalıkları diyoruz. İşte kimisi koroner damarlarla ilgili hastalık, kimisi kapakla ilgili, kimisi ana damarlarla ilgili geniş bir yelpaze. Tabii bunların hepsinin farklı farklı nedenleri var. Burada daha çok ağırlıklı Koroner kalp hastalığı dediğimiz insanların işte beslenmesiyle, sporuyla, yaşam tarzıyla, aynı zamanda da genetiğiyle değişen, cinsiyetiyle değişen bir hastalık grubu, ana grup bu. Belki bunu daha ağırlıklı konuşabiliriz.
Evet. Ve hatta konuşmaya da başlayalım isterseniz. Yani kimler risk altında en çok kalp hastalıklarında?
Tabii şimdi koroner kalp hastalığı dediğimiz bu hastalık asıl neden genetik. Yani örnek veriyorum, bu hastalığa yakalanabilmek için bir defa geninizin buna yatkın olması gerekiyor. Bunu değiştirebilir misiniz? Değiştiremezsiniz. Cinsiyet yine hakeza aynı şekilde yapılan bütün çalışmalarda bilimsel erkeklerde bu hastalığın daha fazla gözüktüğü. İşte ırklarda yine aynı şekilde bazı ırklar var koroner arter hastalığına daha yatkın, bazı ırklar var daha az gözüküyor. Biz bunları değiştiremediğimiz faktörler diyoruz. Biz bunları değiştirme şansımız yok. Ama bazı değiştirebileceğimiz faktörler var. Örneğin sigara içmek, işte alkol kullanmak, işte immobil hayat dediğimiz işte hiç spor yapmamak, yürümemek, beslenme, işte yüksek tansiyonunuz varsa bunun kontrol altına alınması, şeker hastalığınız varsa bunun kontrol altına alınması ya da bu hastalığa neden olan bir sürü ek hastalık dediğimiz bu hastalıkların kontrol altına alınması bu hastalığı belki tamamen önlemiyor ama 50 yaşında bu hastalık sizde eğer ortaya çıkacaksa siz bunların tedbirlerini alarak, değiştirerek, sigara içmeyerek, şekerinizi kontrol ettirerek, tansiyonunuzu kontrol altına alarak, spor yaparak, beslenmenizi bir şekilde düzenli beslenerek ya da ona kalp hastalığına yönelik daha az işte yağ içeren, daha lifli, daha sebze ağırlıklı beslenme planı yaparak, programı yaparak bu hastalığı 50 yaşında değil de 60 yaşında, 65 yaşında karşınıza çıkabilir. Ama geninizi değiştiremezsiniz. Bu gen sizin kalp hastalığı olma riskinizi her zaman ön planda tutacaktır. Örnek vereyim. Anneniz, babanız, dayınız, amcanız kalp hastasıysa sizin kalp hastası olma ihtimaliniz normal insana göre, annesi babası kalp hastası olmayan kişiye göre daha yüksek. Sigara içiyorsanız, aynı zamanda anneniz babanız da kalp hastasıysa ve içmeye de devam ediyorsanız, kolesterolünüz yüksekse, tansiyonunuz da varsa, beslenmenize dikkat etmiyorsanız, düzenli spor da yapmıyorsanız tabii ki çok daha yüksek. Onun için skorlama denilen bir sistem var. Yani kimler kalp hastası riski daha yüksek, kimlerin daha düşük. Onun için 40 yaşından sonra özellikle ailede kalp rahatsızlığı olan birisi varsa ve bu dediğim işte yüksek tansiyondu, şeker hastalığıydı, sigaraydı, bu ek değiştirebileceğim faktörleri de ne kadar çok kullanıyorsan kalp hastalığı olma riskiniz yüksek. 40 yaşından sonra da bu kişilerin düzenli olarak her yıl muhakkak bir kardiyoloğa gidip, bir kalp doktoruna gidip düzenli takiplerini yaptırması gerekiyor. 40 yaşından sonra halk arasında çok yaygındır. İşte örneğin bebek aspirini kullanması gerekiyor. Yediğine içtiğine dikkat etmesi gerekiyor. Düzenli sporunu yapması lazım. Beslenmesine dikkat etmesi lazım.
Yani muhakkak 40 yaşından sonra bu kişilerin kendilerini kontrol altında tutmaları gerekiyor.
Kesinlikle. Ve bunların hiçbirine de galiba uymuyoruz yani. Ben kendime de bakıyorum, çevreme de bakıyorum. Şimdi dinleyiciler, izleyiciler muhakkak şu anda ya tüh ya diyordur. Ben de bazılarına dedim ya işte yapmıyoruz. Ama yapmamaya da devam ediyoruz. Bunu nasıl alışkanlık kazanmak lazım?
Biz toplum olarak tabii beslenmeyi seviyoruz.
Evet.
Nasihatı çok sevmiyoruz. Nasihatlere olan kuralları da bozmayı da çok seviyoruz. Yani ancak ne zaman biz hayıflanıp bu işi ya tüh yapmasaydık diyoruz. Başımıza geldiği zaman ya da bir yakınımızı, annemizi, babamızı, yakın eşimizi, dostumuzu ne zaman ki bu hastalığa düçar olduğu zaman ya da bu hastalıktan kaybettiğimiz zaman ya da bu hastalıktan dolayı ağır bir ameliyat geçirdiği zaman ya da işte yoğun bakıma düştüğü zaman biz o zaman hayıflanıyoruz. Onu da belli bir süre yapıyoruz toplum olarak. Dikkat ediyoruz. Daha sonra her şey normale dönüyor. Yine aynı eski düzene devam ediyoruz.
Evet, evet.
Tabii bu alışkanlığı kazanmak için bir sağlıkçılar olarak söyleyelim. Branşımız olarak da ayrıca belirtmek lazım. Biz insanları bilinçlendirmemiz gerekiyor. Onun için ben şöyle bir özelliğim var. Bildiklerimi ben toplumla paylaşmak zorundayım. Bu benim bilgimin sadakasıdır aynı zamanda. Eğer ben bildiğimi kendime saklıyorum, hiç kimseyle paylaşmıyorum. Bu işi insanlara eğer bunu yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz demiyorsa bu benim de suçum. Onun için bu yönde tabii bakanlığımızın, sağlık müdürlüklerimizin, hastanelerimizin normal zamanlarda ciddi şekilde bununla ilgili hem kamu spotu olarak, hem broşür olarak, hem afiş olarak ciddi çalışmaları var. Örnek vereyim, bakanlığın ya da benim kendi hastanemin sitesine girdiğiniz zaman kalp hastalığıyla ilgili yapılması gereken, kişilerin uyması gereken, kendini takip ettirmesi gereken bir sürü doküman görebilirsiniz. Ama tabii buna bakıyor mu halk bilemiyorum. Bunu tabii işte bunun eğitimini ta küçükten vermek lazım. Milli eğitime de iş düşüyor. Biz sağlık çalışanlarına da iş düşüyor. Medyaya çok ciddi şekilde iş düşüyor. Yani siz bu işin kenarında değilsiniz, işin göbeğindesiniz. Onu da açık söylemek lazım.
Evet, doğru.
Yani niye sizin aracılığınızla biz bunları duyurabiliyoruz? Çünkü herkes hastaneye gelmiyor. Ancak hasta olduğu zaman hastaneye geliyor. Bu süreçte hani hep beraber el ele toplum olarak sadece Sağlık Bakanlığı değil, diğer kurumlarda, diğer bakanlıklarda hep beraber bu işe gönül vermek lazım diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, yani ülkemizde dünyada olduğu gibi en fazla ölümlerin nedeni kalp hastalıkları.
Çok ciddi bir mesele.
Çok ciddi bir mesele.
Peki şimdi izleyicilere şöyle bir belki fikir de vermiş oluruz. Vücutlarında yani işte göğüslerinde ya da ne oluyorsa ne olduğunda şüphe duymalılar ve şüphe duyduklarında da ne yapmaları lazım?
Evet. Şimdi tabii burada özellikle kalp kriziyle ilgili konuşmak lazım. Çünkü en ölümcül kalp hastalıklarının birisi bu.
Örnek vereyim. Bir vatandaşımız, bir eşimiz, dostumuz göğsünde çok ciddi bir şekilde baskı hissi, omuzuna, kollarına, boynuna, çenesine doğru yayılan, midesine doğru yayılan bir ağrı olduğu zaman ilk yapması gereken derin derin nefes alıp arada hızlı bir şekilde öksürmesi gerekiyor. Daha sonra kalp krizini geçirdiğini düşünmesi lazım muhakkak. Hani bu geçer diye beklememek lazım. Bu hususta en hızlı bir şekilde bir sağlık kuruluşundan yardım alması gerekiyor. Ne yapabilir? Yanında birisi varsa, telefonu varsa 112'yi arayarak yardım isteyebilir. Tabii kalp krizi geçiren bir hasta hızlı bir şekilde hastaneye gitmesi gerekiyor. Hastaneye gittiği zaman ne bekliyor bu hastayı? Kalp krizi tanısı koydu. Bu hastalar hemen hızlı bir şekilde anjiyo alınması lazım. Bu süreç çok önemli. Eğer siz ilk 10-15 dakikada hastaneye gittiniz, ilk bir saat içerisinde girişim yapıldıysa sizin kalp damarınız tıkandığı zaman bu kalbinizin o bölgesi kansız kalıyor. Eğer erken dönemde müdahale edilirse o bölge hiçbir şekilde hasar görmeden bu işi atlatıyorsunuz ve normale dönüyor kalbiniz. Ama siz geç kaldınız, beklediniz, geçer dediniz, gitmediniz. Aradan bir saatten fazla geçti. O zaman o bölge tamamen ölüyor. Bir kısmı geri dönüyor, bir kısmı hiç geri dönmüyor. O zaman sizin normalde kalplerin bu şekilde kasılıyorsa o zaman böyle kasılmaya başlıyor. Kalp yetmezliği ortaya çıkıyor. Bundan sonraki yapılan işlemlerde hem fayda görme ihtimaliniz çok düşüyor hem de sizin bundan sonraki hayatınızdaki fonksiyonlarınızda bir azalma oluyor. Nefes darlığınız oluyor, devamlı hastaneye gidiyorsunuz. Size harcanan hem devletin hem kendi zamanın, devlet size para harcıyor. Siz kendinizin zamanınızı harcıyorsunuz, konfor alamıyorsunuz, rahat edemiyorsunuz. Yani onun için hani bu göğüs ağrısını hisseden bütün vatandaşlarımız hızlı bir şekilde bir sağlık kuruluşuna gitmesi lazım. Anjiyo oldu. Bir kısmı stentle, balonla bu damar açılıyor. Bir kısmı maalesef yolda kaybediliyor. Bir kısmı hastane içerisinde kaybediliyor. Bir kısmı da anjiyo yapıldı, açılamadı, mecburen ameliyat olması gerekiyor. Tabii ameliyat olurken de bir kısmı iyileşiyor, bir kısmı hayatını kaybediyor. Onun için yani bu ihmal edilecek bir hastalık değil. Göğüs ağrınız oldu, hissettiniz. Hiçbir şey çıkmasa bile muhakkak en yakın sağlık kuruluşuna gitmeniz lazım.
Peki bu ameliyat oldu, tedavi edildi, işte işlemler yapıldıktan sonra hastayı nasıl bir süreç bekliyor, bir rehabilitasyon süreci sonrasında?
Şimdi ben kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Tabii geldi hasta, anjiyosu da oldu. Tabii diyelim örnek veriyorum, hiçbir şikayetiniz yok. Bu süreci anlatmak lazım aslında vatandaşa.
Geldiniz, kardiyolojiye muayene oldunuz.
Evet.
Kardiyoloji size işte önce EKG çektirdi, şüphelendi, efor yaptırdı, efor şüpheli çıktı. Mecburen anjiyo yaptı. Anjiyo sonrası damarlarınızda tıkanıklık çıktı. Bir kısmına stent konulabiliyor. Bunu tabii orada konsey kararı veriliyor. Bu stentle halledildi. Birkaç gün hastanede yattınız, iyileştiniz. Bundan sonraki süreç, stent sonrası süreci söyleyelim. Tabii bunu kardiyolog arkadaşı daha net bir şekilde anlatır. Ciddi bir şekilde ilaç kullanmanız gerekiyor. Özellikle kan sulandırıcı ilacınızı çok uzun süre kullanmanız lazım. Ve düzenli kolesterolünüzü, şekerinizi, tansiyonunuzu düzenli takip ettirmeniz gerekiyor. Çok düzenli bir şekilde kardiyoloji muayenelerinizi yaptırmanız gerekiyor ve ilaçlarınızı da çok düzenli kullanmanız lazım. Bu arada yürüyüşlerinizi yapmamanız lazım, işte beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Tabii farklı bir süreç bekliyor. Yani kısacası hayat tarzınızı değiştirmeniz lazım. Çünkü bir damarınız tıkandı. Bundan sonra diğer damarınız da tıkanabilir. Onun için ne yapmanız lazım? Ben artık yaşam tarzımı değiştirmem lazım demeniz lazım. Bir kısmı da stent takılmadı, damar tıkalı, ameliyat olması lazım. O zaman bize geliyor. Tabii bundan sonraki süreçte farklı bir süreç. Düşün, yani açık kalp ameliyatı olacaksınız. Kolay bir ameliyat değil. Belki hayatınızda olabileceğiniz en büyük ameliyat. Burada ne yapıyoruz? Bu hastaların bir kısmını göğsün içerisinden çıkardığımız bu göğüs damarı var. Meme atar damarı dediğimiz. Ana damara bunu kullanıyoruz. Diğer damarları da bacaktan çıkardığımız yedek damar dediğimiz safen ven denilen bir damarımız var. Bunu bypass'ta kullanıyoruz. Köprü ameliyatı dediğimiz bir ucu tıkalı olan damarın aşağısında, bir ucu da aort damarına bypass yaparak kanı tıkalı olan damarın aşağısına taşıyoruz. Bu şekilde hasta artık bypass'ta hasta oluyor. Tabii bundan sonraki süreç hastane süreci yoğun ve meşakkatli süreç. Yoğun bakım süreci meşakkatli bir süreç. Bu hastaların ortalama iyileşme süreci ortalama 1,5-2 ay. İyileştikten sonra tabii ki hastanın %95'i, %99 diyeyim hatta normal hayatlarına devam ediyor. Ama onlarda da artık tabii hayat eski hayat değil. Tarzlarını değiştirmeleri lazım. Nasıl ki sizin ana orijinal damarınız tıkandıysa dikkat etmezseniz sonuçta biz kuluz, bizim yaptığımız bypass damarlarınız da çok kısa sürede tıkanır. Stent takılan hastalar nasılsa bu hastalar da aynı şekilde bundan sonra hayat ve yaşam tarzlarını değiştirmeleri lazım. Şeker hastasıysa ciddi şekilde kontrol altında olması lazım. Kolesterolünüz yükselse bundan sonra artık kolesterolünüz yüksek olmaması lazım. Yürüyüşlerinizi yapmanız lazım. Beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Yani bundan sonra artık hayat size farklı açıdan bakacak. Siz de hayata farklı açıdan bakmanız lazım. Yani biz bypass ameliyatından sonra ikinci bir bahar diyoruz biz buna. Artık ikinci baharı rengarenk değil de farklı çiçeklerle yaşamanız lazım. Yani bu hususta tabii önemli olan bu aşamaya gelmemek. Ama bu aşamaya geldikten sonra da bundan sonrası farklı bir hayat.
Peki bu aşamaya gelmemek için Son da soru olsun, süremizin de sonuna geliyoruz. Hani dediğiniz aslında onları önceden yaşamak lazım. Yani bypass olduktan sonra neler yapıyorsa hasta aslında öncesinde onları yapmak lazım.
Evet.
Yürüyüş, işte egzersiz, ne bileyim beslenme gibi. Ama en temelde bilgilendirme dediniz. Onun dışında biz şu an izleyen hayatında neyi değiştirsin öncelik olarak birkaç madde var mıdır öyle ya bu kalp sağlığına çok iyi gelir diyebileceğiniz?
Yani tabii hayatında neyi değiştirsin? Dedim ya hani değiştirebileceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz faktörler var. Değiştirebileceğimizi değiştirebiliriz biz zaten. Ben genimi, siz cinsiyetinizi ya da ırkınızı değiştirmemiz mümkün değil.
Evet.
Ama değiştirebileceğimiz faktörler neler? Bir, beslenmek. Bu işin başında. İki, düzenli bir hayat tarzı. Bu nedir? Yani yürüyüş yapacaksınız, gerekirse yani çok ağır spor demiyoruz ama sporunuzu yapacaksınız. Sigara içiyorsanız kesinlikle sigarayı bırakmanız gerekiyor. Yani zaten bütün kötülüklerin babası, anası.
Kesinlikle.
Yani işte alkol kullanıyorsunuz, bu işi kesinlikle sonlandırmanız gerekiyor. Yani sizin şeker hastalığınız olabilir, aileden kolesterolünüz yüksek olabilir, yüksek tansiyon hastası olabilirsiniz.
Evet.
Ek başka hastalıklarınız olabilir. Bunlara yönelik sıkı takip ettirmeniz gerekiyor. Onunla ilgili yapılması gereken hem diyet yönünden, beslenme yönünden hem de tıbbi tedavi yönünden bu tedavilerinizi düzenli yaptırmanız gerekiyor. Yani bunlar hepsi birbiriyle ilişkili, zincir şeklinde birbirini tetikleyen ve ama birbirine de hiç koparamayacağımız faktörler.
Evet.
Ama bunu beraber yapmak lazım. Ben sigarayı bıraktım ama ben her şeyi yiyip içiyorum. Ama alkol kullanıyorum. Hiç spor yapmıyorum. Bir anlamı yok. Yani bunları hep beraber yapmak lazım.
Evet.
Yani bu hastalık geldiği zaman dediğim gibi yani farklı kişilerde farklı şekilde seyrediyor. Ama bu seyrederken de maalesef sevdiklerimizi, eşimizi, dostumuzu da bazen aramızdan alıp gidiyor.
Evet.
Ha biz kimsenin ömrünü uzatmıyoruz. Haşa, böyle bir şey yok. Ama insanın olan ömründe konforlu yaşamasını sağlayabiliriz.
Daha sağlıklı, daha sıhhatli, kimseye ihtiyaç duymadan bir yaşam.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yine çok güzel bilgiler verdiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Sevgili izleyenler, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kocaeli Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hüseyin Şaşkın konuğumuzdu. Kendisine tekrar teşekkür edelim bize verdiği bilgiler için. Biz haftaya aynı gün ve saatte görüşmek üzere diyelim. O güne dek hoşça kalın.